Volkan Öktem 25 Haziran 1970 yılında İzmir'de doğdu. 7 yaşlarında müziğe ilgi duymaya başladı. 11 yaşındayken yerel subaylar kulübünde askeri müzisyenlerle davul çalmaya başladı. 1985 yılında Ankara'ya yerleşti ve dönemin en ünlü şarkıcılarından Alpay'ın da aralarında bulunduğu 3 yıl boyunca pek çok farklı rap ve pop gruplarıyla çalışma şansı buldu. Caz müziğine olan ilgisi nedeniyle çeşitli caz konserlerine performans göstermeye yöneldi.
İstanbul'da 100'den fazla albümde Sezen Aksu, Fahir Atakoğlu ve Nilüfer gibi birçok farklı sanatçıyla sahne aldı. An Meselesi adlı bir albüm çıkarttı ve birkaç yıl müzik festivallerinde ve konserlerde çalmaya devam etti. 1966 yılında kendisi ve birkaç iyi arkadaşı ile Trio Mario adlı caz grubunu kurdu. Artan hayran kitlesiyle hala birlikte çalışıyorlar ve çeşitli kulüplerde ve konserlerde performans sergiliyorlar.
1999 yılında arkadaşlarıyla birlikte Bergama Gaidesi ve Hicaz Dolap isimli iki albüm çıkardılar. Yurt içinde ve yurt dışında birçok konserde performans sergilediler. 2002 Eurovision Şarkı Yarışması'nın birincisi Sertab Erener ile yerel mekanlarda çaldı. Halen çeşitli caz projelerinde yer aldı. Albüm çalışmalarına devam etti ve konserlere devam etti.
Şu anda Volkan Öktem Türkiye'nin en ünlü müzisyenlerinden Tarkan ile birlikte Türkiye ve Avrupa'nın pek çok şehrinde konserler veriyor. Halen Türkiye'de stüdyo kayıtları üzerinde çalışmalarına devam etmekte ve çeşitli projelerde uluslararası çapta performans sergilemektedir.